Kahramanmaraş üreten bir şehir. Bu doğrultudan baktığımızda şehir ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Türkiye'de bir yerimiz var tekstilde, metalde, gıdada, dondurmada.
Yani evet.
Önemli ölçüde de ülke ekonomisine katkı sağladığımızı düşünüyoruz ama siz nereden bakıyorsunuz?
Maraş'ın 5 tane ana sektörü var ve biz yine Ticaret ve Sanayi Odası olarak yine benim önderlik ettiğim bir projeydi bu. Sektörel eşleşmeler projeleri. 5 ana sektörü popüler etmek adına, çünkü biz gerçekten Türkiye'de çok değerliyiz. Tekstilde pamuk ipliğinin neredeyse %33'ü Maraş'ta üretiyor. Şahin Balcıoğlu Başkanımızın bir söylemi var. Her iki evden birinde Maraşlı metal mutfağının eşyalarının her evde var. Maraş'ta her evde varız diyor. Çok güzel bir söylem. Bu kadar güçlü sektörlerimiz varken Maraş bence çok daha bilinir hale gelmesi gereken bir şehir. Ve pandemide bu kadar ham madde girdileri çok artmasına rağmen inanılmaz bir ivme kazandı. Maraş'ın ihracatı inanılmaz arttı. Bu da çok önemli, çok da çok önemsiyorum, çok da güzel bir haber. Metalde öyle, iplik piyasası 40 yıl sonra inanılmaz bir hale geldi. Yani 40 yıllık tecrübeli iş adamlarımız diyor, ben böyle bir piyasa görmedim.
Evet.
Yani çok ciddi ivme kazandı Maraş. İnşallah bu da artarak devam edecektir diye düşünüyorum.
Şehrin ülke ekonomisine kattığı değer nedir desem? Yani biz
Pamuk ipliğinde %33 sanıyorum 3. sıradayız. Metal mutfakta 2. sıradayız üretimde. Kadın ayakkabısında 2. sıradayız. Metal mutfakta biriz galiba.
altın. Evet, evet.
Yanlış rakamlar vermeyeyim, kusura bakmayın. Çok, çok bu aralar aklımda tutamıyorum. Maraş Türkiye'nin lokomotifi. Yeni bir örnek vereyim. Geçenlerde yeni bir yatırımımız var bizim. Yatırımda da çalışma arkadaşlar, partnerlerimizle toplantıdayken buradan Adana'dan Bursa'ya, Denizli'ye hizmet veriyorlar. Tekstil devi bunlar. Tekstil devleri Maraş'tan hizmet alıyor.
Evet.
Yani Maraş ne kadar uzmanlaşmış bir bu konuda, bir yatırım, hani bina, işte statik proje vesaire danışmanlık konusunda ne kadar uzmanlaşmış ki onlar buradan gidiyor. Yani ben çok etkilendim. Ben Maraş'ın önünün çok açık olduğunu düşünüyorum sanayi anlamında.
Evet. Evet.
Turizm anlamında sizle hemfikirim.
Umut ederiz.
Çok çalışmamız gerek ama sanayi anlamında çok önümüz açık olduğunu düşünüyorum.
Evet, inşallah.